Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Şimdi hangisinden oynasak? Ben az önce bir tane oyuna girdim. Ama bu oyun kötüydü arkadaşlar. Onun için size bunu göstermek istemiyorum. Şöyle. Bundan çıkalım, başka bir oyuna girelim. Çok güzel değil arkadaşlar. Şimdi hangi oyuna girsek? Bakıyorum. Hiç bu oyun aklıma gelmiyor. Tabii ben bunu oynayabilirim böyle. Bunu. Güzel olabilir. Ay, nereye gittim? Ha. Arkadaşlar kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi başladım. Çok müzik var. Çok müzik var arkadaşlar. Ama affedin. Ses gelmiyor mu? Üzgünüm şu an gelmiyorsa. Ben burayı bitirmişliğim oldu. Tekte bitirmiştim. Ama yine bir şey yaptı. Ah, ay, çok az kalmıştı ya. Arkadaşlar siz bu oyunu oynadınız mı? Ben size yorumlarda istek atarsınız diye şey yapacağım. Adımı söyleyeceğim. Bazıları tabii gitmiş. Hızla geri geliyorlar. Arkadaşlar siz kanalıma abone olur musunuz? <laughs> Şu an abone olmayan izleyiciler %81. Hadi biraz gücünüz. Herhalde bitireceğim ben ikinci yaptığımda. Bu ikinci deneyiş arkadaşlar. İkinci ise kaçırdıysam yorumlara yazın. Tabii ben bu oyunu çok severek oynadım bayağı.
Nasıl gidiyorum? Siz böyle geçer miydiniz? İkinci denemede. Ve geçtik. Şimdi arkadaşlar herkes bu parkta geliyor ya böyle. Hızlı deniyor. Hızlı deneyelim mi? Şöyle. Geçeceğiz şimdi. Çok korkuyorum. 1, 2, 3. Ama ben bunu böyle tutamam ki. Arkadaşlar şu an şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Yüzümü değiştireceğim. Yüzümü değiştireyim. Karşımızdakiyle oynayalım. Birisi geçsin. Otursun. Otur oğlum. Gıcık ol. Hadi ben oturuyorum, sen de otur. Niye oturulmuyor? Hı. Bir yapacağız ya. Attım. Ama ben bu oyunu biliyorum şimdi. Çok şey oluyor. Attım. Direkt. Niye olmuyor ya? Buraya da değil. Ama olmuyor. Kızlar onu biliyor. Yani kesinlikle oyun bitti. Hiç kimse yapmadı. Şimdi ben yüzümü değiştireceğim. Arkadaşlar sizin Robux'unuz var mı? Benim hiç yok ya. Keşke olsa. Bakın çok tatlı oldu. Bence. Ay çok tatlı. Abi, bu ne? Herhalde böyle oyun şeyi. Karelere basmamak gerekiyor. Gidiyor ya. Herhalde öyledir. Ben bu tür oyunlarda çok iyiyim arkadaşlar. Yani bu düşünce gidiyor ya. Ama diğer çocuklar da geldiğine göre yani bitti. Aa! <laughs> Ben buradayım. Düşüyoruz sanmıştım. Küçülüyorlar.
Artık ölelim. Ölelim da. Herhalde ben bir bug yaşadım az önce. Evet, yaşamış. Buradan neden çıkayım? Buradan koş da. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Bakın. Bundan almayalım. Şu renkliden alalım. Bir tanesi gelsin işte. Ne ya? Neyse bunu yaparız. Ha, gökkuşağı topu geldi. Bakın yukarıdayım. Bence çok güzel. Böyle dağlara taşlara gitmek isterdim ama yok diyorlar. Ama bir burada deneyebiliriz çok. Gitmeyelim ama. Arkadaşlar bakar mısınız? Arkadaşlar oyunu bitirdiğimize göre şöyle yerimize geçelim. Ama buraya düştük. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz.